Evet.
Ben nerelerdesin diye buna serenat yapıyorum, bunun gözü içeride.
Benim minok. Oo, kızıyor kızıyor bak. Annesiyle babası geldi.
Bakayım bakayım.
Oğlumu acık kucağıma aldım. Bebeğim bugün biraz daha sessiz derken nazara geldi. Kuzucuğumu kucağımdan almadım. Aşkım, aşkım. Nasılsın bir tane? Yemek yemez olmuş. İştahsız. Uyku uyumuyor zaten. Anneyi biraz uykusuz bırakıyoruz. Değil mi çocuğum? Ama çok tatlıyız. Biz çok tatlıyız. Herif herif. Teyzesinin bir tanesi Gülü. Çok seviyorum ben yavrumu. Annesinin küçük oğlu şu, babasının küçük oğlu. Evet, kızıma bugün okula şu sarı sarı Kasım patıyı götürdüydü.
Bu gerçekten benim bu arada.
Bu da arkadaşlarından almış. Evet, onu aldım. Kızıma almıştım.
Aa, gerçekten açmaya başlamış.
Bugün 10 Kasım'ı
Bak. Normalde bu hep böyle kapalıydı.
anma yaptılar.
Bu.
Atatürk'ü anma töreni.
Bilge Sena'dan aldım bunu.
Atamızı andılar. Aferin kızıma. Ben de sabahleyin aldım gönderdim kızıma. Kızıma bu sefer tabii geç kaldık biz.
Evet. Alarm kurmayı unutmuş.
Uyuyakalmışım. Alarmı bugün kurmayı unutmuşum evet kızım. Bugün nasıl bir şeydi bilemedim ben. Gel.
Lütfen kriz geçiriyor demektir bu.
Evet kızım, ben bugün eve uyuyakalmışım. Akşam nasıl kurmadım, alarmı neden nasıl yaptım onu da bilmiş değilim. Yorgunluktan herhalde. Gözüm bir şey görmemiş. Sabah ben hala alarm beni uyatacak diye bakıyorum. Ezan dokundu. Sabah ezanına da kalktım da. Sonra bir daha yatmışım. Anam bir de baktım ki servis arıyor. Kızın okul servisi arıyor. Abla Elif ne yaptı? Ay ben böyle ay ay dedim, daha ne yaptım da belli değil. Kusura bakmayın biz geç kaldık. Ben getiririm Elif suyu, siz gidin dedim. Yapacak bir şey yok çünkü vakit gelmiş. 8'e 5 kala ben evde hala yatmakla meşgulüm. Neyse ki bunun okulu zaten 9'a çeyrek kala içeri giriyorlar. Bir servisçi erken alıyor. Aldığı için götürdüm bunu. Tabii ki çiçek almamız gerekiyor. Dün öğrendim. Kasım Batı'da alın dediler.
Normalde 5 gün önce atılmış.
Atamızı anma. 5 gün önce değil kızım. Baktım. Yeni. Ondan sonracığıma çünkü Nezaket ablanlar da yeni fark etmişler.
Anne yeni değil, 15.32'de yazılmış ya. İşte o bizim...
15.32 demek ne demek biliyor musun? Saat 3'ü geçerken.
Hayır, ben okuldan çıktığımda.
3.30'da.
Melek ben bastayım var eve gideyim ben.
Evet. Haydi görüşürüz. Sen git, soğuka kalma.
Abi ekmek paltını.
Ondan sonracığıma tabii hemen paldır kalktık. Kızımı hazırladım. Siyah bir şey istediler. Onu da siyahı da daha işte o anda yazmışlar. Onu yine görmemiş miyiz? Ama Allah'tan bir hırkamız vardı. Hemen üstüne geçirdim. Siyah öyle geçerli olur.
Melek bu paltı ekmeği la bu. Tamam.
Onundur herhalde bildiğim kadarıyla.
Ama terlikten öldüm, terlemekten. Çünkü
Aslında çok kalın bir şey değil ama altına bir şey yoktu ki senin. Senin öbür poların da yani şey değil, o kadar ince bir polar değil.
altıma bir şey yok muydu? Atlet vardı.
Atlet olacak o kadar kızım, artık kış geldi. Kışa alışmamız gerekiyor.
Ona bu arada Ada dün hastanelik olmuş, sen biliyor musun? Ada evet.
Şok geçirmiş ya.
Panik geçirmiş, bir şok olmuş.
Panik işte, dokunursan ama bir şey de olur hemen. Felç falan kalabiliyor.
Panik geçirmiş görümcemin torunu da. Onu anlatıyorum. Çocuğum.
Anne felç olabiliyor da dokunursan ona.
Allah. Allah korusun kız öyle bir farklı. O panik nedir biliyor musun? Bir anlık nefes alamamış.
Panik. İşte o biliyorum ben de.
Evet. Tabii sonra kızımı hemen attım, beklemiyor. Bu hanımefendim de zaten gitmekten çok hevesli ya. Gitmek istemediği için gitmek istemedi. Dedim kızım gel seni bari dolmuş atayım, beraber gidelim. Ayrıyeten karşıdan dedim hemen çiçeğini alırım diye bakıyorum. Alamadım. Benimle uğramadı çünkü. Çiçek sepeti var şu ileride, hemen yakın bize. Komşuyu gördüm gelirken. Komşuma dedim ki hemen 2 dakika götürürsünüz. O da torun şeyi götürüyordu. Komşusunun kızını götürüyordu okula. Ona verdim çiçeği. Yetiştirmiş Elif'ime. Çok şükür. Tam zamanıydı zaten. Baktım herkesin elinde birer kasımpatı. Çok da güzel olmuş. Aslında iyi düşünülmüş. İnce bir düşünce olmuş.
Gelmiş miydi?
Gördüm ya.
Nerede?
Milletin elinde hep gördüm canım.
Hmm.
Gidiyorlardı çünkü herkesin elinde birer tane vardı. Karanfil ya karanfil ya kasımpatı çiçeği demişler ama çiçek sepetinde karanfil yoktu. Zamanı değil dediler. Artık olan neyse dedim, onu verin. Kasımpatı var ne de olsa. Bize sarısını aldık. Kimi beyazını almış, kimi sarısını almış. Hani bütün renklerinden kullanmışlar. Pembesiyle şeyiyle.
Ben de bunu aldım.
Kızımı mahcup etmedim. Gönderdim.
Aa, daha çok büyümüş. Yerini beğenmiş belli ki.
Suyun içinde de kızım buna sürekli çok severim ben. Kokusu çok güzel ya. Harika kokuyor. Her yerde böyle açsa da çok güzel olur.
Yerini buradan ayırma çünkü yerini belli ki beğenmiş.
Bu arada Sercan'ımın oğluşu geldi işte, sevdim.
Ne?
Kokladım oğlumu, sevdim, gittiler. Çarşıda işleri var. Ondan sonra kokusunu sevdiğim, gözümün içine bakıyor. Arada gülümsüyor. <laughs> Dedim ki çocuğum ya.
Aradaysa ağlıyor.
Ama genelde uyumuyormuş yavrum. Bugün çok yine sakin haliydi. Uyumuyor. Bu herif aynı sana çekmiş. Sen de öyleydin. Yere koyamazdım seni. Hep kucağımda gezecektin. Elimde sürekli şöyle tuta tuta kızımı geziyordum.
Ama anne şöyle bir şey var da.
Bir aşağı bir yukarı. Küçücük bir şey zaten.
Şu an şanslı olduğum bir şey var. Anne olursam bebeğime akşama kadar bakabileceğim bir uykusuzluk var bende.
Ay kızım. Hayalleri görüyor musunuz ne? Ya biz kız çocukları doğuştan çocuğa her şeye hazırlıklıyız yani. Erkek gibi olmuyor. Evliliğe her türlü hazırız. Ama erkekler tabii farklı olabiliyor da bizim yetişme tarzımız herhalde. Doğuştan, Allah'tan gelen.
Anne ben direkt de 2 tane kedi alacağım. 2 katlı evim olacak diye ezberledim bile.
İnşallah çocuğum. İnşallah okursak hepsini alırız. Bir mesleğimiz olursa değil mi ama? Mesleğimiz olursa bir şeyleri başarırsak
Ama şöyle de yapabilirim ben. Yaptım, çizdim tabloları satabilirim.
satacak. Aferin ama öğretmen olursak daha iyi satarız ki.
Ama öğretmen olduğumda ise kötü bir şey var.
Sergi açarız.
Ben sabahtan akşama kadar onunla kalacağım. Uykusuz mu kalacağım ben?
Öğretmenlik ne kadar kutsal biliyor musun? Birine bir şey öğretmek ne kadar güzel bir görev biliyor musun sen? Diyecekler ki Elif öğretmen. Bu benim öğretmenim. Yıllar da geçse seni gördüklerinde benim öğretmenim deyip nasıl sarılacaklar. Çünkü ben öyleydim. Hala öğretmenlerimi görsem içim gidiyor. Kaç yıl olmuş ama dün gibi. Her şey dün gibi geliyor bana. Ay ne kadar mutlu olacaklar ama seni görünce o kadar mutlu olacak ki öğrenciler.
Anne bir şey söyleyeceğim. Az önce baga girmiş gibi durdum. <laughs> Fark ettin mi?
Çok mutlu. Kızımı severim ben, çocuğumu. Kuzeninin doğum günü var pazar günü, ona gideceğiz. Değil mi çocuğum? Evet, gidecek benim kızım. Severim çocuğumu. Neyse efendim, çekime yine devam edeceğim. Biz de <laughs> şu an ara verelim kızımla. Esnerken ağız kapatılır çocuğum. Olur mu? Çok ayıp çünkü. İyi akşamlar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bu akşam tavuk göğsü yapasım var. Hatta kakaolu puding gibi de olsun istedim. Kakao da koyacağım. Şöyle 1 litre sütümü tencereme koyayım önce. 1 litre süt. Şunun ağzını açayım. Sütü önceden aldım da. Hiç açmadım tabii ağzını. Önceden dediğim de bir hafta olmuştur. Yapacağım diye aldım. Fırsat buna gelse gelmedi. Başka tatlılar da yapmıştım. Hatta bir sütüm daha var hiç açılmamış. Evet. Şöyle. Şimdi bir bardak, bir bardağa yakın şey koyacağım. Yakın dediğim çünkü şey de yapasım var içine. Hep doldurmadım. Yani 2 parmak aşağıda un koyuyorum. Bir de nişasta. Nişasta, mısır nişastam var. Bunun ağzını açabilirsem tabii ki. Kızıma, bize. Biz seviyoruz ya. Tatlı türlerini gerçekten ailecek seviyoruz. Bir de ağzını açabilirsek daha da seveceğiz. Şimdi göz kararı. Ay şimdi ağzını kötü yırttım herhalde ama poşete koyarım. Sorun olmaz. Şimdi bunun birazı kadar da yarım da nişasta koyacağım. Bir güzel sıçrattım. Güzel iş oldu. Nişasta hemen aşağı yukarı dökülmeyi seviyor zaten. Bu bardağı da nişasta şeyin içinde unutmuşum. Unun içinde. <laughs> Evet, onu da kaldıralım. Şeker kaldı bir tek koyulacak. Sonra da karıştırmaya devam. Pişireceğiz. Eve yeni geldim. Saat 8'e geldi. 8'e de gelmedi. 7.30. Tam 8 değil yani. 7.30.
Geçen hemen irmik helvası yaptım. Diyorum ya, ailecek tatlıcıyız. Şöyle. Ama bir kere bir şey daha yapmıştım hatırlarsanız eğer ki. Daha geçenlerde pudinge şey kattım. Pardon, tavuk göğsünün içine yine un artırdım biraz unla. Daha ne kattım da kakao birazcık. Ay bir tatlı olmuştu. Yeme de yanında yat hesabı. Böyle şeydi, kıvamı çok güzel olmuştu. Hiç bozulmamış o tavuk göğsü. Bir kere yine öyle yapacağım yalnız. Düşmeyelim. Dur bakalım. Bardak bardak bulalım. Oldu. Çünkü bu bardakta şeker. Bugün niye şekeri kabına koymamış? Bu bardaktan çok az olabilir. Şimdi bu şekeri de kabına koyarım. Çırpıcımı alayım şöyle bir. Evet. Şöyle. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok şükür iyiyiz. Anacığım fasulye de almış yine. Dün almıştı hatta. Azıcık şey yapılmış. Dible. Fasulye diblesi istemiş canım. Ben geçen yine aldım. Bu çorba yaptı iki kere. Kakaom biraz daha olsa iyiydi ama olsun. Böyle de güzel. Şimdi hemen olur. Kızlar vardı aşağıda. Sahram'la Nurlan'ım. Azıcık onlarla oturduk. Sonra geldim. Bugün çok şükür daha iyiyim. Ama hala şoktayım yani. Öyle bir rüya görüyordum ki bir de rüyada nasıl servis arayınca böyle nasıl kalktım, ne yaptım onu da hatırlamıyorum. Bir sersem gibiydim resmen. Ne olduğunu anlayamadım. Hemen şimdi önce alarmını kuracağım. Yine unuturum, dalgınlığıma gelirdi. Hadi neyse, iş yerine geç kalmak bir şey değil de beni sabah bir arayıp da kaldırırsa kötü. <laughs> Neden derseniz çay hazır olmayacak. Kazan ılık şeyde bırakıyorum. Hafif kısıkta bırakıyorum. Hep sıcak oluyor. Ama yine de ne olur ne olmaz. O şeyi, telaşı göze almak istemiyorum açıkçası.
Hava da çok güzel. Kaç gün böyle sürecekmiş herhalde. Bir dahaki haftaya kadar dediler. Hafta sonuna kadar herhalde bildiğim kadarıyla. Allah'ın işine karışılmaz. Çok şükür. Bize bugünleri verdi ya. Buna da şükürler olsun. Ne böyle diye bakıyorum da üstüm çırpınırken. Ses nereden çıkıyor diye kendime sordum. Şimdi 2 dakikada olur. Hemen kaselerimize koyarım. Balkona koyuyorum. 2 dakikada da orada. Bakıyorum buz gibi olmuş. Hemen yiyoruz. Bu akşam çok da güzel diziler var. Siz de izliyor musunuz bilmiyorum ama Taşacak Bu Deniz var. Birinci kanalda. O çok güzel. Onu izlemeyi düşünüyorum. Aynadaki Yabancı var. O da bu akşam sanırım yanılmıyorsam. Bir de ne vardı? Ben Onun Annesiyim. O da çok güzel. Ama ben ne yapıyorum? İzleyemediklerimi hepsini bir anda izleyemem. Şeyden izliyorum. İnternetten izliyorum. YouTube'dan izliyorum onları hep. Çok da hoşuma gidiyor. Güzel diziler. Bu sene gerçekten güzel diziler de var. Vakit geçiriyorum yani. Sahillerinde bayağı güzel oluyor. Anacığım uyuyor şu an. Yavrum benim ne yapsın? Gece oturuyor. Gündüz uyuyor. Erken saatte şimdi uyuduğu için bu gece de geç yatar. İyi olsun da yeter ki. Artık istediği saatte uyusun, istediği saatte kalksın. Gündüz erken kalkmıyor. Zaten uyusun, ne işi var, işe mi gidecek? Erken kalktıklarına sayalım. Çok erken kalkıyordu, çok. Azıcık da keyif onun hakkı. Anacığımın hakkı. En sonunda bunun içine tabii ki vanilya koyacağım. Yağ atmıyorum ben. Çoğunluk atıyor da nedense yağ atmıyorum. Gerek yok. Zaten kalorisini alıyoruz. Bu sefer hep un yapmayayım dedim ama yine ununu koyduk. Güzel oluyor ve bu bisküvi de çok güzel de şu an bisküvim kalmamış. Gerek de yok. Böyle daha güzel yiyoruz. Biz eskiden de çok yapardım. Kendi evimizdeyken önceden hani tek otururken de hep bunu sürekli tatlı yapardım her akşam. Kız yiyor, seviyor böyle bu tür şeyleri, biz diyorum ya ailecek tatlıcıyız. Tuzluyu da seviyoruz ama tatlıya hiç hayır demiyoruz. Bakalım. Canım. Daha koyulaşmadı. Azıcık koyulaşsın diye baktım. Şu bardaklarımı da koyayım.
Elimde bir sileyim, ıslak ıslak hiç sevmiyorum. Islak olunca sanki şey gibi oluyor. Böyle bir huylanıyorum yani. Yazın neyse de. Yazın yine iyi kötü. Bir yerim ıslansa da huylanmıyorum ama kışın azıcık bir yerimde bir ıslaklık göreyim üstümde, başımda, şu yakamda. Hiç rahat edemiyorum hiç. Böyle bir şey yine oluyorum yani. <laughs> Huylantı geliyor bana. Evet. Ay bugün çocuğumu çok sevdim ben. Sercan'ımın oğluşunu. Anam biraz elimde tuttum. Neyse hiç ağlamadı. Ses çıkarmadı. Arada bir böyle yüzünü karartıyor ama sonra geçiyor, gülümsüyor, bir şeyler yapıyor kendince. Herif ya. Çocuklar seviliyor. Küçük çocuklar. Kokusuna hayranım. Halim yok. Halim olsa çoktan koşacağım, evine geçeceğim de. O merdiveni çıkmaya asansör var. Ben de asansör kullanmıyorum. Zaten ikinci kattalar diye. Tek başına da bir de her asansöre binmek istemiyorum ya. Ne olur ne olmaz kalır da bana o korkuyu yaşatmasın diye. Hiç uğraşamam. Yorgun oldum. Habaralar yorgunluğum çok olduğu için çocuğumu ancak işte annesi getirdiğinde görebildim. Bakalım Allah izin verirse. Çok tatlı ama ona dayanabiliyor muyum acaba? Onu gördüğümde böyle yesim geliyor, yesim. Bildiğiniz herif yani. Küçük herif. Bakıyor şimdi, bir de konuşmayı çok seviyor. Ağzına bakıyor insanın. Ne konuşuyor diye. Siz konuşurken bildiğiniz ağzınızın içine bakıyor. Gözüm gözüme hiç diyorum temas etmiyorsun, hep ağzım ne konuşuyorum. Ona bakıyor. Evet. Altını da kıstım da biraz ama azıcık çok az açayım. Şurada kırmızı kaselerim. Heh, bir tane var. Bir de ben getirdim herhalde. Şu kasenin de kulpunu kırmış annem. Benim bir de iki tane kasem daha olacaktı. Bacaklı bir tane. Evet. Büyükleri var da şey olmasın, yapışmasın diye bir yandan da benim iki büyüğüm daha vardı. Kaselerim nerede şimdi? Ha, şurada bir tane daha var. Neyse. Bunlara koyarım. Bu gecelik böyle olsun. Hı. Evet. Kaseleri ne yapmışım anlamadım ki. Bulurum. Bulurum. Birazdan koyulaşır. Allah'ın izniyle koyulaşır.
Ay bugün kedinin anasına bayıldım ya. Çağırıyor, bildiğiniz çocuğunu çağırıyor ya. Kendi yemek yiyor. Arkadaşım onlara sosis şeyler getirmişti. Salam mıydı? Herhalde salamı doğramış getirmiş. Gitti hem yiyor hem yanında büyük oğlu. <laughs> Kendisi de bir yandan çağırıyor, bir çocuğuna çağırıyor. Nasıl sesleniyor? Dedim o şimdi bulur onu. Seslene seslene yanına getirir. Çok tatlılar. Ha bu da aşağının tenceresi aslında da. Neyse götürürüm, aşağıya da lazım oluyor. Şimdi anlık bir yemek yapıyorum. Onları izledim bugün biraz. Dışarı çıktım. Güneş çok güzeldi. Biraz oturdum. Arkadaşlarım da vardı. Azıcık sohbet ettim. Akşama doğru da çıktık yine. Kimse yokken biz dışarıda biraz biz oturuyoruz. Her zaman müşteri olmaz ya diyoruz. Oturduk, iki sohbet ettik. İçeri girdim. Aa, bakın koyulaşmaya başladı. Şimdi acı kısmam lazım. Tam kıvamı oluştu. Çok ne cıvık olmalı. Bunu bana veren, ölçüyü veren şey de genelde bir bardak un veya unu yarım un, yarım nişasta da olabilir. O da tadını değiştiriyor, gerçekten güzel oluyor. Ondan sonra bir bardak şeker, pişmeye yakın vanilya yağ. Ben yağ işte atmıyorum. Tadında şeylik olmasın diye. Ama kızımın bu sene Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa yaş pastasını kendim yapacağım. Bir kere ben yapmıştım. Güzel de olmuştu. Eskiden şeker hamuruyla ona neler yapıyordum. Şimdi şeker hamuruyla yaş pastasını yapacağım. Allah izin verirse inşallah. Sevilcan da çok yaptı kızıma. 2 kere pastasını o yaptı. Çok da güzel yapıyor biliyorsunuz. Sevilcan'ın eli de bu pasta konusunda hepsinde öyle. 10 parmağında 10 marifet. Kızlarımız çok becerikli. Kader de öyle. Hepsi maşallahı var. Şöyle yapacağım. Hatta bunu alacağım şimdi. Evet. Biraz da soğutsun da bari. Evet. Arkadaşlar bakın kıvamı bu. Bildiğiniz işte pudingi. Siz kendiniz yapabilirsiniz.
Daha da kısmam lazım ki. Evet. Şöyle daha oldu. 2 dakika daha kaynasın. Evet. Harika kokuyor. Çok azıcık daha dursun. Sonra kaplara koyup direkt balkona koyacağım. Neyse efendim, ben size burada bir iyi akşamlar dileyim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar tekrar. Görüşmek üzere yarın Allah kısmet ederse.